Günaydın Ömer Bey.
Merhabalar Şermin Hanım.
Reyhan şerbeti hazırladım size. Dün gece olanlardan sonra sakinleşmeye ihtiyacınız olduğunu düşündüm ama doğru mu yaptım acaba?
Demek siz de gördünüz rezaleti.
Haddime değil elbette. Ama gürültü patırtıyı duyunca gelmiş bulundum. Tabii istemeden de olsa görmüş bulundum bazı şeyleri. Affedin. Buyurun efendim.
Bol buzlu sevdiğimi nereden bildiniz?
<laughs> Benzetmek gibi olmasın ama rahmetli babam da sizin gibi Yağız biriydi. Erkek adamın içtiği de kendi gibi keskin olacak derdi. <laughs> Bol bol buz attırırdı.
Atın biraz daha atın.
Kafidir herhalde.
Koyun bir tane daha.
Ay çok soğuk oldu.
Asla iyi iyi. Çok iyi.
Efendim işe gitmeden önce bir isteğiniz, ihtiyacınız olursa lütfen bana söyleyin.
Sağ ol.
Yoksa elinizi çektiniz mi işten güçten?
Yok canım. Olur mu? Bensiz yürür mü işler hiç?
Hiç. <laughs>
Gerçi gençlere dert anlatmak da pek kolay olmuyor şimdi.
Ah ah çok haklısınız. Evi yapan balta dışarıda kalır derdi babam. Ay <laughs> affedin. Böyle ailem aklıma gelince konuşmam da özüne dönüyor bazen. Buraya geldim geleli ailemle ilgili anılar üşüşüyor kafamı. Zavallı babam. Abilerimden çok çekti. İşini gücünü elinden aldılar. Sonra da huzur evine yerleştirdiler. Ondan sonra parasını bile ödememişlerdi de. Zavallı babam beni arayıp yardım istemişti.
Yok canım. Biz de o kadar da değil yani.
Aa yok, siz daha çok gençsiniz. Gücünüz kuvvetiniz de yerinde maşallah.
Şükür.
Ama işte tam da bu zamanda önlemini almak lazım değil mi efendim?
Çok haklısınız Şermin Hanım. Çok. Vallahi elinize sağlık.
Şifa olsun.